Selam arkadaşlar. Araç CORSA B yağ kaçağı şikayetiyle geldi. Şu triger kayışını attırdık. Şunu altında keçe var. Keçeyi yerinden çıkmış. Elle çıkıyor bakın. Bu artık sertleşmiş. Bir de artı su kaçağı vardı arabanın. Su kaçağı da şu arka fiber boru patlamış. Bunu da değiştireceğiz. Fiber boru şurada marş sökülerek çıkıyor. Marş motorunu çıkardık. Arada bir yerde. Biraz işçiliği zor. Yağ kaçaklarını yapacağız. Yeni keçe takılacak. Toplayacağız. O kanal komple temizlenecek şimdi. Abdurrahman, şuradaki şeyi de tutsana seyyar lambayla. Nerelere silikon çekeceğiz?
Buraya.
Temizlen silikon çekilecek değil mi? Polen filtresinin olduğu yer. Abdurrahman, oraya da göster. Evet, orası temizlenecek. Oradan silikonlar yapılacak. Polen filtresinin geçtiği yer. VECTRA C araç. Evet, Palio'nun triger kayışı gergisini değiştirdik.